Minişler Gizemli Yılbaşı bölüm üç. Ay ne kadar cici bir kedisin sen. Neyse ben gidiyorum. Bay bay. İşte geldik. Az önceki kedi niye bizden kaçtı? Çünkü hayvanlar e, biliyorsun ki e, birileri geldiği zaman aynı depremdeki olay birkaç saniye önce hissediyorlar. Ne kadar farklı. Ben de hayvan olsam çok fazla şanslı olurdu. Neyse, şimdiki amacımız küreyi bulmak. Yoksa bizi buradan atabilirler. Biliyorsun, bize burayı sadece küreye sokmak amacıyla aldılar. Evet çocuklar. Ben size sadece şirketi tanıtacağım. Gerisini size bırakıyorum. Melek, sen de zaten biliyorsun. Bilmediği şeyleri söylersin, tamam mı? Merak etme Kabuk. Zaten Gül çok akıllı biri. Evet öyleyimdir ben. Neyse o zaman. Ee, gel, gelin bakalım. Gizlenme moduna gireceğiz. Hayvanlar dışında bizi kimse göremeyecek. Çünkü şu an gerçekten halk beter durumda küre kaybolduğu için ve de bizi de anlamazlıktan gelebilirler. Şu an bizim burada olduğumuzu bir tek kü- şey askerler bilmeli. Hazır mısınız? Hı? Bir, iki, üç. Drink. Tamam. Şimdi sadece birbirimizi görebileceğiz. Ve de kimse bizi göremeyecek. Ne kadar mantıklı. Hadi gidelim o zaman. İyi de sizi tanımıyorlar mı zaten? Sadece beni görmeleri yeterli. Hayır, sadece seni görmemeleri yeterli değil. Sonuçta bize de sorabilirler yani bir şey olmadı diye. Biz de yalan söylersek kürenin kaybolma şansı daha fazla olur. Neyse gidelim hadi. Çok mantıksız bence. Aa, ablamdaki bizim olan yılbaşı ağacı. Ne kadar da benziyor. Kim konuştu oradan ya? Neyse. Ben en iyisi biraz çiçekleri sulayayım. Aa, seslerimizi de mi duyabiliyorlar? Sessiz olmam lazım o zaman. Ay ne şirin kedisin sen ya. Gel ya, nereye gidiyorsun? Bu Şeker abla. Hayvanları çok seviyor. O yüzden her pe- kedinin peşinden koşuyor. Az önce bir tane birisi benim sesimi duydu. Sessiz konuşmamız gerekmiyor mu? Sihrimiz sadece yabancıların sesini duyabilecek şekilde yaratılmış. Aslında bizim sesimizi duyuyorlar. Seni sadece görmüyorlar. Seslerini duyuyorlar. Senin sessiz konuşman gerek. Tamam. Bakın çocuklar, sihirli küreyi bulmak için ilk önce biliyorsunuz burayı tanımanız lazım. Burası bütün şirketin toplandığı bir çalışma yeri.
Burada her şey var. Aynı zamanda buradaki problemlerin her şey çözülüyor ama buradaki problemlerin ama şu anca şu anda arama amacı sadece o küreyi bulmak için. Sizin de yardımınız dokunursa. Ve de e, buradan tam tamına yüz kırk kilometre uzaktaki bir ağacın tepesinde olan küre kayboldu. İşte biz de yüz kırk kilometre öteye yürüyemeyeceğimize göre arabayla gitmemiz gerek, mantıklı olan. Ben mantıklı düşünüyorum. Ben de, ay ben de. Ya sabahtan beri şuradan bir ses geliyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse ben şimdi bulurum oranın ne olduğunu. Kim var orada? Neyse boş ver. Benim bir arabam var. Ee, o arabanın içinde kimsenin olmaması için ve kendimi gizlemiş şey yap, gizlemişten koparacağım. Ama Gül sadece seni gizleyeceğim. Neyse ben arabayı getirip geliyorum. Bip bip. Ay beni eziyordun be, dikkatli ol birazcık. Allah'ım ya Rabbim. Kabuk sen miydin? Senin askerlikte olman gerekmiyor mu? Neyse ben gideyim. Melek ya sabahtan beri bir ses geliyor. Ne olabilir? Neyse <laughs> bilmiyorum ben. Hadi gidelim. Hadi hadi hadi, hadi gidelim. <laughs> Hmm. Neyse ya boş ver. <gasps> Krem şantili pasta satmaya başlamış. Yay! Trıt trıt trıt. yüz kırk kilometre gittikten sonra. Hadi çocuklar gelin. Geldim. Gül hadi gel. Geliyorum. Geldim. Biz onu görmeme gücünü geri almışız galiba. Hemen görme gücünü geri getireyim. Piu. Ha, pardon. <laughs> Neyse o zaman. İşte bahsetmek istediğim ağaç tam olarak burada. Vay canına. Ahem ahem. Şimdi bu ağaç, şimdi bu kürenin başına neler geldiğini Melek sen anlat. Peki ben anlatayım. Uzun zaman önce, tam tamına üç sene önceydi. Gece saat iki idi.
Kabak şekline benzese de o tabii ki özel bir küre. Küre çam ağacının başında duruyordu. Ve de iki tane acımasız kişi geldi. Ve oradaki tepedeki küreyi çalmak istedi. Hmm, bu çıkmıyor bir türlü. Sessiz ol. Uyandıracaksın herkesi. Ha. Ay, gerçekten de çıkmıyor. Ne yapabiliriz? O sırada Tospi, yani kötünün adı, çantasından bir eşya çıkarmayı denedi. İşte bu şeyle çıkarabiliriz. Hiç dayanıklı değil buna. Ve sonunda küreyi düşürdüler. <laughs> Çabuk çal şunu. Bu kadar değersiz bir şeyden istiyorlar ki. Şuna bak, kabağa benziyor. Bence de. Hem gayet güzel bir süs olacak gerçekten bizim dünyamız için. Daha sonra da hemen kaçmaya başladılar. O süreden sonra ağaç, o ağaç küreyi kaybettiği için düştü. Ve daha sonra da yanıltmak için eski, e, sıradan bir çam ağacıyla onu değiştirdiler. Ve bu çam ağacını da çöpe attılar. Ve çöp daha sonra hiç bilinmeden ortadan kayboldu. Pıtınt. Yani bu çam ağacının gerçek olup olmadığını bile bilmiyoruz. O yüzden kültür çok fazla endişeli. İşte bu yüzden halk çok kötü bir durumda. Ve de bunun hikayesini anlatmamın bir nedeni var. Küreyi kendi dünyalarına götürdüler ve kendi dünyalarına götür götürdüklerinden dolayı da onu onların dünyasına gitmemiz lazım. Yalnız benim o dünyaya gidecek kadar bir sebebim yok. Yani o kadar bir sihrim yok. O yüzden benim bu benim bu şirkette bir tane tanıdığım biri var. Ve de sırlarını çok fazla tutuyor. Bir keresinde ben de gizli bir iş yapmıştım. Ve sonra ona açıklamıştım. Ama kimseye söyleme demiştim ve söylemedi. O zaman ondan yardım istemek. İyi de benim yani benim gibi bir minişin buraya gelmesinde biraz şaşırmaz mı? Evet, biraz şaşırabilir tabii. Ama askerlerden izin aldığımızı söylerse tabii ki hiçbir sorun olmaz. Hadi gelin, şimdi ona haber vermeye gidiyorum. E, şu kabarık kuyruklu olan tilkiydi değil mi? Evet evet o. O abla gerçekten çok tatlı bir abla. Çam ağaçları satıyor. Tabii bu çam ağacının dışında. Hepsi alındığı için bir tane yalnız durma, durmaya başladı. Bu çam, oradaki çam ağaçları neden orayı oradaki çam ağaçlarına çok fazla benziyor söyleyeyim mi sana Gül? Peki. Ben de zaten o soruyu soracaktım.
Çünkü o çam ağacının kabağı aslında e, oradaki çam ağacı o müşteri, oradaki hırsızların geleceğini duyduğu için birden diğer ağaçlara benzemeye çalıştı. Hatta e, süsü de biraz solmaya başladı. Yani aslında hayvanlar gibi hissetmişti. Aslında renkleri çok güzeldi. Evet, aynen öyle. Hmm, çok kötü. Hadi sen şu ablaya haber ver. Tamam, ben onu çağırıyorum. Getirdikten sonra. Ne? Asla olmaz. Nasıl bir iş çıkarmayı başarıyorsunuz siz böyle acaba? Ne olur bak ne olur. Bu küreyi bulacaklar gerçekten. Hem askerlerden de izin aldılar. Kusura bakma canım benim. Ee, ben bunu askerlere sormam lazım. Gerçi size güveniyorum ama bu sırrı o kadar da çabuk tutmayabilirim belki. Ne? O zamandır beri herkes sana o yüzden mi reklam yapıyordu ama? Hmm, gerçi bazı sırlarımı tutmamış olabilirim tabii ki ama bunun gibi sırları asla kaçırmam ben. Peki peki, kabul ederim ben. Senin bildiğin bir sihirle çalanların dünyasına gitmemiz lazım. Benim sihirim ona yetmiyor. Benim sihirim sadece miniş dünyasından buraya getirmek oluyor. <laughs> Peki peki o zaman. Hadi yaklaşın bana. Oradaki dünyaya gideceğiz ve o küreyi bulacağız. Ve de oradaki kişileri de dersini çıkaracağız. Tamam o zaman. Bir, iki, üç. Pıtınt. Devam edecek.